Gel konuşalım dediler.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Geldiler.
Olmuyor afeti aşkın.
Konuştular.
İstediğim zaman konuşuyorum. Yani kendim ne istersem onu konuşuyorum.
Neler neler konuştular.
Böyle konuşan bir çocuk.
Aa, biraz konuşur musun öyle?
Hayır ha.
Magazini konuştular.
Tam kız konuşması oldu.
Hayatı konuştular.
Çapkınlık kötü bir şey değil. Değil. Bu arada.
Eğlendiler.
Kal yerlerde.
Eğlendirdiler.
Sallayın, titre, titre.
Sürprizlerle şaşırttılar.
Altı ayda öpemeyiz.
Öp bakayım elini.
Ece Erken ve Nur Tuğba Namlı'yla Gel Konuşalım.
Her şeyi yiyorum. Her şeyi yani sorabilirsin kızlara.
Yeni konukları.
Bugün bizim için çok kıymetli bir konuğumuz var.
Bomba haberleri.
Aşkın için her şeye göz alır mısın?
Alırım.
Ve birbirinden çarpıcı sürprizleriyle.
İnanılmaz.
Pazartesiden itibaren T V sekizde.
Hiç magazine geçmiyorsun, magazin burada.
Yerinde keyfimiz açılsın T V sekiz. Biz yine buradayız. Yaz sonu bekleriz.